Merhaba arkadaşlar, bugün ilk yardım serimizin part 2'sini çekiyoruz. Bugün konumuz Heimlich manevrası arkadaşlar. Hızlıca açalım kitabımızı, bakalım. Bir saniye. <clears throat> Şöyle Heimlich manevrasını bulan kişi Henry Heimlich'tir. Bir Alman bir doktordur. Şimdi kısmi tıkanma diyelim şu an. Kısmi tıkanma. Kısmi tıkanmalarda öksürür, nefes alır, konuşabilir, dokunulmaz ve öksürmesi istenir. Yani öksürmesine izin verin. Zaten o nefes alacaktır. Tam tıkanma. Bu işte en tehlikelisi. Nefes alamaz, acı çeker, ellerini boynuna götürür, rengi morarır, Heimlich manevrası uygulanır. Şöyle solunum yolu tam tıkanmış kazazedenin önce bilinci kontrol edilir. Daha sonra sırtına hızla 5-7 kez süpürür tarzda vurulur. Tıkanma açılmadıysa Heimlich manevrası uygulanır. Heimlich manevrası. Kazazede'ye arkasından sarılarak kazazedenin gövdesine kavranılır. Gövdesi dediğimiz karnına. Bir el yumruk yapılarak şöyle göstereyim size. Şöyle yumruk. Böyle değil yani. Şöyle yumruk atar gibi değil. Yumruk atar gibi yaparsanız bir zarar gelebilir. Dümdüz yapıyoruz yumruğu. Yumruk yapılarak baş parmak çıkıntısı kazazedenin midesinin üst kısmına yerleştirilir. Diğer el ile yumruk yapılan el kavranılır. Kuvvetle arkaya ve yukarıya doğru bastırılır. Yabancı cisim çıkıncaya kadar bu hareketi 5 kez tekrarlayalım. Sırtına süpürür gibi vur. 5 defa Heimlich manevrası, 7 defa da süpürür tarzda vurun. Henry Heimlich şöyle bulmuş. Heimlich manevrasını şöyle. Şöyle anlatayım size. Bu Alman subay, hatta subay değil doktor. Bazı askerlerin bir Japon askerinden görmüş bunu Japon savaşında. Tamam mı? Sanırım boğazında bir şey kalmış. Sonra işte aynısını ona yapmış aynısını. İşte sırtına 7 defa vurmuş. Sonra Heimlich manevrası yapmış 5 defa. İşte sonra da Heimlich manevrası çıkmış oluyor yani hikayede.
Yani hikayede bunu bulmuş oluyor. 2. Turnike. Turnikeyi size anlatayım arkadaşlar. Turnike dediğimiz şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle işte ne bileyim ağır yaralanmalarda, uzuv kopmalarında yapılan bir şey. Bandaj veya bant vesaire vesaire şeyleri kazazedenin koluna veya ayağına bağlayacağız, saracağız. Sardıktan sonra işte o kan dolaşımını birazcık daha arttırır turnike. Yani bu hastanede mesela hani böyle iğne yaparken de öyle yapıyorlar. O taktıkları şey kemer, işte o turnike. Sırf böyle kan dışarıya fırlamasın diye turnike yapıyorlar oraya. Yani turnike yaparak ise kazazedeyi kurtarıyorlar arkadaşlar. 3. Yara ve sıyrık yaralanmaları. <clears throat> Yara, sıyrık, kesik ve benzeri durumlarda meydana gelen yaralanmalarda ise yaralı bölgeye su ve sabun ile iyice temizlemeli. Çünkü kestiğiniz yer nasıl söylesem demirde, bu başka bir videonun konusu olsun. Tetanoz var. Demirde ve toprakta bulunan bir şey. Neyse. Bölgeyi su ve sabun ile iyice temizlenmeli. Temizlememiz de lazım yarayı. Ve kurulamalıyız iyice. Daha sonra da steril sargı bezi ya da yara bandı ile yarayı kapatmalıyız. Solunum yolunu açık tutma. 2, 3, 4. Solunum hayati bir fonksiyondur. Bu nedenle kısa süreli de olsa solunum durması ciddi sorunlara neden olabilir. Bir dakika durması bu neymiş? Bir dakikalık durması solunumun. Kalp atışında düzensizlik oluşmaya başlar arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer kalpte atışı düzenli olmazsa bu kötü yollara geçebilir. 1-4 dakika. 1-4 dakika durması. Kalp atışı durur ve beyinde hasarlar oluşur. Beyin yalnızca kaç dakika dayanabiliyordu? 7 dakika, 7 dakika mı 5 dakika mı gibi öyle vesaire vesaire. 7 dakika mı 5 dakika mı ne dayanabiliyor havasız beyin. Bu dakika dolduktan sonra işte beyne kan gitmemeye başlar ve beyin damarları böyle tıkanır. Ve derler ki yeter artık, böyle nefes almam lazım benim der. Yani nefes aldıysan tamam. Çok şükür yaşıyorsun. Ama eğer 7-5 dakika içinde kimse kurtaramazsa seni, Allah rahmet eylesin. 4-6 dakika durması beyinde daha da hasar oluşur. 6-10 dakika durması beyinde ağır fena hasarlar oluşur arkadaşlar.
Yani daha da ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Geri kalan bir sürü ilk yardım var mesela yani. Ne bileyim işte soluk yolu yaralanması falan filan, onlar falan çok fazla oluyor ara sırada. Ama soluk yolu yaralanması en çok boğaza bir darbe, sert bir darbe geldiği zaman soluk borusuna işte hatta soluk yol soluk <laughs> pardon <laughs> şey soluk borusu yaralanmalarında anlaşılması nasıl anlaşılır söyleyeyim mi? Boğazda böyle huzurlu bir patlama olur. Böyle balon patlar gibi pat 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 bir patlama olur. İşte o patlama işte kanların dışarıya fırlamasının patlamasıdır arkadaşlar. Yani derhal hızlıca şey yapılması lazım. Mucize Doktor'da görmüşsünüzdür bir şey, Ali şey yapıyordu ya bir tane havaalanında işte bir ilk yardım. Bakalım başka bir şey var mı arkadaşlar? <clears throat> Hayır. Değil. Evet buldum. Buldum. Beşinci şeyimiz eşyalar. İlk yardım malzemeleri. Şöyle okuyalım hızlıca. Diyor ki motorlu taşıtlarda ilk yardım çantası bulundurulmasının önemini arkadaşlarınızla tartışınız. Bu bir şey değil. Ben trafik kitabından yapıyorum da bu videoyu. Karayolları trafik kanununa göre otomobil, minibüs, kamyon ve kamyonet gibi motorlu taşıtlarda ilk yardım çantası bulundurmak zorunludur. İlk yardım çantası araç içinde hepimizin görebileceği ve kolayca ulaşabileceği bir yerde olmalıdır. Bu çok önemli arkadaşlar. İlk yardım çantasını böyle şeyde bulundurmalıyız. Kaza yaptığımız zaman, Allah korusun tabii, yapacağımız zaman ulaşabileceğiniz bir yerde olması lazım. Sallıyorum koltuğa sığıyorsa koltuğun içine koyun. Koltuğun içinde hızlıca açarsınız. Açılmazsa zaten koltuk, yanınızda eğer bir levye gibi bir şey varsa kontağı kırın direkt. Yani Neyse, devam edelim. Bir yerde olmalıdır demiştik. Gerekli hallerde ilk yardım malzemelerini doğru kullanmak hayat kurtarabilir. Bu nedenle ilk yardım çantasında bulunan malzemeleri tanımalı ve bunları nasıl kullanacağımızı öğrenmeliyiz. Bunu ilk yardım kursunda size eşyaları nasıl kullanacağınızı öğretiyorlar arkadaşlar. Ben bunları anlatamıyorum tabii. Neydi? Malzemeleri doğru kullanmak hayatı kurtarabilir. Bu nedenle ilk yardım çantasında bulunan malzemeleri tanımalı ve bunları nasıl kullanacağını... Ha, okuduk burayı. İlk yardım çantasındaki son kullanma tarihi geçen veya tüketilen malzemeleri yenilemeli ve temiz bir şekilde muhafaza etmeliyiz. Arkadaşlar bu da çok önemli bir şey. Ne olur ne olmaz aklınızda bulunsun bu. Eğer bir ilacın tarihi veya tarihi geçmişse veya bittiyse hızlıca onu çöpe atın. Yenisine gidip eczaneden alın arkadaşlar. Bunu ben size öneriyorum çünkü. Şimdi ilk yardım çantasında bulunması gereken malzemeleri tanıyalım. Evet. Büyük sargı bezi. Yara üzerine koyulan pansuman malzemelerini sabitlemek, yaralı bölgeyi dış etkilerden korumak ve kanamanın durmasını sağlamak için büyük, büyük sargı bezi kullanılır. Evet, çok önemli. Hidrofil gaz steril. Namı diğer gazlı bez arkadaşlar. Bunu da hızlıca açıklayayım size. Bu malzeme pansuman malzemesi olarak yaralı bölgenin temizlenmesinde ve açık yaraların kapatılmasında kullanılır. Gazlı bez olarak da bilinir. Yani gazlı bez sizi hayatta tutar. Bu da ne olur ne olmaz. Turnike. Bunu size anlatmıştım arkadaşlar. Hastanelerde size iğne yapılacağı zaman sarılan bant. Turnike kol ve bacaklardaki <laughs> pardon. <laughs> Pardon, çekim hatası. Bacaklardaki Allah Allah söyleyemedim. Tövbe estağfurullah. Durdurulamayan atar damar kanamalarını durdurmak için kullanılır. Turnike uygulanan bölge kalp seviyesinin üzerinde tutulmalıdır ve 15-20 dakikada bir gevşetilmelidir. Bak bu da önemli. Atar damarı koptuğu zaman 15-20 dakika süre tutun arkadaşlar kronometreden. 15-20 dakika dolduğu an hızlıca az dakikada bir azıcık gevşetin. Ama çok gevşetmeyin. Çok gevşetirseniz uzul daha da kanamaya başlar. Yani.
Bu neymiş? Bunu hastanelerde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Böyle şey yara temizlerken antiseptik solüsyon. Bunu bilmeyenler de var. O yüzden okuyayım ben size ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Antiseptik solüsyon basit yara ve sıyrıkların temizlenmesinde antiseptik solüsyon kullanılır. Evet, doğrudur. Antiseptik solüsyonun kullanıldığı yaralı bölgede morarma, kızarıklık ve şişlik görülürse yaralı bölge hemen yıkanmalı ve en yakın sağlık kuruluşuna gidilmelidir. Bu da çok önemli bir şey arkadaşlar. Sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Eğer morarma olursa antiseptik solüsyonda temizlerken eğer bir şey olursa ve morardıysa iyice böyle ne bileyim mor üzüm olur ya, onun gibi olursa direkt bir hastaneye başvurun siz. Ne olur ne olmaz. Plaster. Plaster'ı bilmiyorum arkadaşlar ya. Plaster'ı hiç görmedim ben. Neymiş? Açık havaya temas ettirilmeden yara üzerine konulan pansuman malzemelerini sabitlemek için plaster kullanılır. Hiçbir şey anlamadım. Çengelli iğne ne alaka ya? <laughs> İlk yardım çantasında çengelli iğne ne işi var? Neymiş? Çengelli iğne gerekli durumlarda giysilerin ya da kullanılan ilk yardım bezlerinin birbirine tutulması için kullanılır. Tamam. Arkadaşlar çengelli iğne de bulundurun ilk yardım çantasında ya. Ben anladım ki normalde kadınlar kullanılır üstlerini kapatmak için. O yüzden. Neymiş? Küçük makas. Hastane makası olsun. Böyle normal ilk yardım makasları olur ya. Böyle hastanelerde üstleri kesmek için. İlk yardım malzemelerini ya da kazazedelerin giysilerini kesmek için makas kullanılır. Paslanmaz çelik makas olmalıdır. Bakın. Şunu çok görerim ben. Bazı çocuklar yanlışlıkla ne bileyim okulda ne bileyim ilk yardım bildikleri zaman ne bileyim ilk yardım biliyorlarsa hep paslı makas kullanılır. Neden paslı makas kullanmayın diyorum. Paslarda tetanos bulunur arkadaşlar. Tetanos anında bulaşır ve kötü yollara çıkabilir. Tetanos. Yani size söyleyeyim ben yine de. Bir yılda tetanos aşısı olunmalıdır. Yani tetanosu yaptırın. Tetanoz önemli. Yani aşısı. Tetanoz Alıştırma yapıyorum. Pardon. <laughs> Neyse. Esmark bandajı gitgide şey oluyor bu ya. <laughs> Tuhaflaşıyor. Neymiş? Özellikle kol ve bacaklardaki atar damar kanamalarını durdurmak için esmark bandaj kullanılır. Bandaj 20 ya da 20 dakikada bir gevşetilmelidir. Turnikedeki yaptığımız gibi. Esmark bandaj şöyle bir şey arkadaşlar. Turnike gibi böyle klipsleri var. Klipsi biliyorsunuz değil mi? İngilizce'de İngilizce bir kelime. Clips söyleyemeyebilirsiniz. Clips hani şöyle takılanlar var ya, çıt çıtlı kapanan, böyle çıt diye kapatılıyor ya, bir ucu olmayan bir tane açık olan. Üçgen sargı bezi. Bu hani zenginlerin akşam yemeğinde olur ya peçeteler. Üçgen. Yaralanan bölgenin sabitlenip askıya alınmasında üçgen sargı bezi kullanılır. Bu malzeme özellikle kırılan incinen bölgenin hareketini önler. Sonuncusu da şu. Bir saniye, son mu? Son mu? Ha, arkada 3 tane daha var. Evet. Bunu herkes bilir arkadaşlar. Abimiz yara bandı. Küçük yara ve sıyıkların üzerinin kapatılarak mikrop kapmamasını önlemek için kullanılır. Zaten dışındaki zar onu önlemek için yani. Dışında bir tane zar var. Mikrop geliyor böyle. Aa, açık demir. Ay, açık deri diyor işte. Geleyim hızlıca buna bulaşayım diyor. İçine bulaşayım, bir güzel tetanoz da yapayım. Bilmem ne de yapayım. Hepsini yapıyor. Küçücük bir yere sizi öldürüyor direkt. Bitti. Yani şaka gibi. Dışındaki zar işte bu, o koşup koşup gelirken çat diye vuruyor. Geriye gidiyor. Geri tepiyor, geri tepiyor. Mikrop da diyor ki niye giremiyorum ben? Aa, dışındaki zardan değil mi? Neyse gideyim diyor, gidiyor ağlayarak. <laughs> Açtık. Alüminyum yanık örtüsü. Bunu görmüş olabilirsiniz. Böyle soğuk suya eksi 20 dereceye düşen sularda oluyor. Alüminyum yanık örtüsü. Bu ilk yardım malzemesi yanıklarda yaralıyı dış etkilerden uzak tutmak ve şoka giren yaralının vücut sıcaklığını korumak için kullanılır. Evet. Tıbbi eldiven. Hem yaralıya mikrop bulaştırmamak hem de ilk yardım yapan kişinin mikroplardan korunması için tıbbi eldiven kullanılır. El feneri. El feneri aydınlatmanın yetersiz olduğu durumlarda kullanılır. Ayrıca el feneri yer göstermek, yardım çağırmak ve uyarmak için de kullanılabilir. Yani Çünkü arkadaşlar bir de fener şey için ne bileyim gece gece var, tamam mı? Gecenin biri, gecenin körü gidiyorsunuz işte, tamam mı? Yanınızda arkadaşınız da var. Giderken arkadaşınız yanlışlıkla arabanın sivri bir yerine kestiriyor eline. Sonra ama bulamıyorsunuz karanlıkta böyle ne bileyim. Ama yanında hep olan koltuktaki el feneri. Her zaman yanında senin. <laughs> Yani hep yanınızda yani bu eşyalardan bulundurun yani. Eşyaları sayayım ben size tekrar hızlıca. Büyük sargı bezi, hidrofil gastril, turnike, antiseptik solüsyon, plaster, çengelli iğne, küçük makas, esmark bandajı, üçgen sargı bezi, yara bandı, alüminyum yanık örtüsü, tıbbi eldiven ve el feneri ilk yardım çantasında bulunmalıdır arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardır arkadaşlar. Bir dahaki ilk yardım videosunda görüşürüz. Bay bay.